Ulan erkek adam babasından para mı ister? Ha? Bak ne kadar haklıyım. Baba kankalarımla eğleneceğim sadece ya. Haklılık oranım niye düştü? Çünkü benim o paraya senden daha çok ihtiyacım var. Karnım aç, bana ver parayı. Al. Vermezsen açlıktan ölecek adam. Haklı. Ver parayı ona. Ya al. Bir tane dilenci kadar değerim yok değil mi baba? Aa, haklılık oranım gene yükseldi. E çünkü sen de haklısın kardeşim. Bana borcunu ödeyemezsen öldüreceğim seni. Ne borcu lan? Hani lan kankalarınla buluşacaktın? İşte bu yüzden söylemedim baba. Korkmakta da ne kadar haklıyım bak. Senin haklılık oranın niye yüksek? Baba borcuna karşılık ben de sevgilisini öldürdüm. Haklıyım yani. Ne? Baba baba sevgilim ölmüş baba, parayı ne olur ver baba. Tamam görüyorum haklısın. Bütün paramı atıyorum şimdi. Çak kanka, işe yaradı. Babandan tüm parayı aldık. <laughs> Aynen kanka, istediğimiz gibi takılabiliriz artık. O mafya rolünü oynayan çocuğu nereden buldun lan? Ben rol yapmıyordum kardeşim. Nasıl yani? Sen babanı kandırdın, biz de seni kandırdık. Oldu mu lan şimdi bu? Sevgilim nerede? Kral babanın yanında haklılık oranın yükselsin diye mecburen. Yapmadım deyin la.